Yaş faktörü gebelikte 35 yaşından sonra artık biyolojik saatimiz işlemeye başlar ve yumurtalık kapasitesi yavaş yavaş azalmaya başlar. Ama biz artık genç hastalarımızda da maalesef prematür ovaryen yetmezlik dediğimiz yumurta kapasitesinin azaldığı vakaları çok görüyoruz. Var olan yumurta sayısı anne karnında bellidir ve her ay, her menstruasyonla, her adet dönemiyle o yumurtalardan bir tanesini tüketiriz. Genç yaşlarda da artık gördüğümüz için mutlaka bir kadının, gebelik planlayan bir kadının yumurtalık sayısına ultrasonda bakmak gerekir. Antimülleren hormon denilen hormonla kan testiyle, basit bir kan testiyle anlayabileceğimiz yumurtalık kapasitesine bakarız. Yani 35 yaştan sonra gerçekten yumurta sayısı gittikçe azalır, yumurta kalitesi azalır ve oluşabilecek gebeliklerde de konjenital anomali dediğimiz bebeğin genetik yapısının bozuk olma riski de artar.